Değerli komşularımız, içerisinde bulunduğumuz yaz aylarında hepimizin ortak sorunlarından bir tanesi sivrisinekler. Şimdi sizlerle insan eliyle oluşturulan sivrisinek üreme kaynaklarıyla alakalı uygulamalı bir çalışma yapacağız. Elimde görmüş olduğunuz yarım dolu su bardağını açık bir alana bırakarak belli bir süre sonra içerisindeki üreme kaynaklarını kontrol edeceğiz. Sivrisinek larvası üremiş mi ürememiş mi onlara bakacağız. Gördüğünüz üzere yaklaşık 8 gün sonra su kaynağımızı kontrol ettiğimizde içerisinde yüzlerce sivrisinek larvasının ürediğini tespit ettik. Evlerimizde veya bahçelerimizde çok küçük miktarlardaki suları bu şekilde bıraktığımızda şu miktardaki bir su kaynağından 3 ay içerisinde milyonlarca sivrisinek üremesi gerçekleşir. Siz değerli komşularımızdan ricamız evlerinizde ve bahçelerinizde bulunan durgun su kaynaklarını yok etmeniz. Bu kaynaklara örnek vermek gerekirse saksı altlarında biriken sular, yağmur suyunu biriktirmek için bahçelerimize koyduğumuz üzerleri açık kovalar, ayrıca terk edilmiş su havuzları. Bunlar çevremizde sivrisinek üremesine sebep olan kaynaklardan bazıları. Sizleri sivrisinekle mücadele konusunda ortak çalışmaya davet ediyoruz. 444 44 55 üzerinden bizimle irtibat kurarsanız hep birlikte sivrisineklerle mücadele edebiliriz. Herkese iyi günler dilerim.